Selamünaleyküm ve aleykümselam. Bir video alıyorum izninle. Video aldığımdan dolayı sana bir tane kedi maması vereceğim, yani yemek vereceğim. Tamam mı? Biliyor musun? Çantamda var. Bir tane. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk yapmalarını Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. BİSMİLLAHİRRAHMANİRRAHİM. Görevleri başında çalışan güzel insanlara, görevleri başında çalışan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak görevlerinde yüksek başarı kolaylıklar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Bakar mısınız?